Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni kıyafet yönetmeliğine ilişkin tartışma devam ediyor. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül hükümetin kararına söylenecek bir şey yok dedi. Hükümetten de uygulamanın sosyoekonomik farkları dengeleyecek şekilde geliştirilebileceği sinyali geldi. Muhalefetin tepkisi ise sürüyor. Serbest kıyafet uygulaması eğitimcileri de ikiye bölmüş durumda.
Lehinde aleyhinde konuşanlar da muhakkak ki olacaktır ama herhalde esas sorumluluğu taşıyan bakanlık ve hükümet böyle bir karar verdiğine göre söylenecek bir şey yok.
İlk ve orta öğretimde kılık kıyafeti belirli şartlarda serbest bırakan yeni yönetmelikle ilgili tepkiler sürüyor. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, hükümetin kararına saygı duyulması gerektiğini söyledi. Hükümet kanadı, kıyafet serbestliğinin doğurabileceği sıkıntılara ilişkin kaygıların giderilebileceği görüşünde.
Hem ilköğretimde hem ortaokulda hem liselerde özellikle öğrencilerimizin, imkanı olmayanların yani senede birkaç defa e, kıyafet alabilecekleri imkanlar onlara sunulabilir.
Muhalefetin tepkisi ise sürüyor.
Başka bir yaşam biçimi çocuklarımız üzerinden topluma dayatılmaya çalışılıyor. Bunun altını çizmek zorundayız. Burada kıyafet serbestisi getiriliyor ama dolaylı olarak bir başka tek tip kıyafet zorunlu hale zaman içinde getirilmeye çalışılıyor.
Eğitimciler başörtüsü boyutundan çok kıyafet serbestliğinin ortaya çıkaracağı sosyal statü farkının yaratacağı etkiyi tartışıyor.
Biz tek tip kıyafeti niye getirmiştik? Sosyoekonomik farklılıklardan dolayı getirmiştik. Tamamen ortadan kaldıramadan gelir farklılıklarını, bunu yaptığımız zaman yeni bir sıkıntıyla karşı karşıya kalabiliriz.
Ergen bugün ne giymeliyim, arkadaşlarım, karşı cins beni beğenmeyecek mi, e, giydiğimden dolayı eleştirilecek miyim kaygısı yaşayacak. Bu kaygıyı da ben doğal nitelendiriyorum. Hayatta olması gereken bir kaygı. Zaten okulda yaşamasa sokakta yaşayacak, A V M'ye gittiğinde yaşayacak, çarşıya gittiğinde yaşayacak. E bir şekilde yaşaması ve baş etmesi gereken bir şey.
Okullarda serbest kıyafet yönetmeliğinin önümüzdeki yıl başlanacağından habersiz binlerce öğrenci daha ilk günden kendi kıyafetleriyle okula koştu. Muğla'nın Fethiye ilçesinde dört ilköğretim okulunun öğrencileri elbise, tişört ve eşofmanla derse girdi.
Muğla'da kılık kıyafet serbestliği yönetmeliğini duyan binlerce öğrenci okullara serbest kıyafetle koştu. Uygulamanın önümüzdeki yıl başlayacağından habersizlerdi.
Muğla'nın Fethiye ilçesindeki dört ilköğretim okulunun öğrencileri eşofman, tişört ve elbise gibi rengarenk kıyafetlerle derse girdi.
Ben kıyafet şeyini beğendim çünkü çok iyi. Derslerde daha iyi oluyoruz, daha rahatız, dersimiz daha iyi dinleniliyor.
İlk başta duyduğumuzda çok sevinmiştik ama daha sonra e, bir tereddüt içine girdik her gün ne giyeceğiz falan diye.
Okul yönetimi şaşkın. İdare yapılan uyarılara rağmen öğrencilerin serbest kıyafet yönetmeliğini yanlış anladığını söyledi.
İstanbul Bolluca'daki Çocuk Köyü'nün çocukları hazırladıkları tiyatro ve resim sergisiyle görücüye çıktı. Organizasyona iş ve sanat çevrelerinden pek çok isim katıldı. Gönüllüler arasında Muhteşem Yüzyıl'ın başrol oyuncusu Halit Ergenç de